Herkese merhaba, yanımda ThinkPhone yirmi beş var ve bu cihazda geliştirici seçeneklerini nasıl etkinleştireceğinizi sizlerle paylaşacağım. Öyleyse ayarları açarak başlayalım. Hızlıca geri dönmeme izin verin ve öncelikle telefon hakkındayı bulmak için en alta kadar kaydırmamız gerekiyor. Sonra derleme numarası olarak adlandırılan özel bir numarayı bulmamız gerekiyor. Şimdi cihaz tanımlayıcılarına gidelim çünkü derleme numarası tam burada. Şimdi yapmamız gereken tek şey geliştirici modunda olduğunuzu belirten bilgiyi görene kadar buna sürekli dokunmak. Ve unutmayın, eğer ekran kilidiniz varsa cihazınız bu adımı onaylamak için sizden kilidi girmenizi isteyecektir. Çünkü aslında gelişmiş modu etkinleştiriyoruz. Yani sadece girin, bu tamamen normal. Bundan sonra ayarların genel listesine geri dönelim ve sistemi açalım. Burada geliştirici seçenekleri var. Hadi girelim ve gördüğünüz gibi burada özelleştirebileceğimiz birçok gelişmiş ayar mevcut. Bu liste gerçekten çok uzun ve kapsamlı. Burada birçok kategori var. Örneğin taşıma navigasyon çubuğunu ayarlayabiliriz, pencere animasyon ölçeğini değiştirebiliriz, imleç konumunu gösterebiliriz. Burada genel olarak ağ ile ilgili bazı seçeneklerimiz var. Çünkü burada Bluetooth, U S B, Wi-Fi gibi seçenekler mevcut. Yani temelde özelliği açmak için sadece üzerindeki anahtara dokunmanız yeterli. Örneğin burada olduğu gibi ve hemen etkinleşip uygulanacaktır. Tabii ki aynı şekilde kapatabilirsiniz ve eğer anahtarı olmayan seçenekleriniz varsa daha fazla seçenek görmek için sadece onlara dokunun. Geliştirici seçeneklerinin özelleştirmesini bitirdiyseniz, ekranın üst kısmına sabitlenmiş ve vurgulanmış olan anahtara dokunarak her zaman kapatabilirsiniz. Yani sadece ona dokunun ve ardından cihazınızın gerçekten değişiklik yapabilmesi için yeniden başlatılması gerekir. Ve geliştirici seçeneklerini gizlemek için sadece açık bırakın, yeniden başlatın, cihazınız otomatik olarak kapanıp tekrar açılacaktır. Bunu yapmak istemiyorum. Ancak bu işlemden sonra geliştirici seçenekleri sistem ayarlarından kaybolacaktır. Ama tabii ki endişelenmeyin, onları tekrar özelleştirebilirsiniz. Yine sadece yapı numarası adımına geri dönün ve tekrar tekrar dokunun, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone ol butonuna basın ve beğeni bırakın.